Bugün de Çerkez peyniri yapalım dedik. Sobamızı yaktık. Sütümüzü sobanın üstüne koyduk. Kaynamasını bekliyoruz. Ateşimizi fazla harlamıyoruz, dibine tutmasın diye. Arada bir karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra sütümüzü kestireceğiz. Ve şekil alması için çorabın içine koyacağız. Sütümüz kaynarken biraz kar manzarasına bakalım. Evet, memleket manzaraları. Evet, sütümüz kaynamaya başladı. Şimdi sütümüzü kestireceğiz. İçine limon tuzu koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Kesilmesini bekliyoruz. Sütümüz kesilmeye başladı. Tamamen kesilmesini bekliyoruz. Şu an sütümüz kesildi. <clears throat> Yeşile döndü. Şimdi bunu sobanın üstünden alacağız. Süzeceğiz. Tuzunu ilave edeceğiz. Şu an kestirmiş olduğumuz peyniri başka bir kaba alıyoruz. Burada tuzunu vereceğiz. Şimdi çıkarmış olduğumuz peynir kesiğimizin üstüne tuz ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Tuzunu da koyduktan sonra böyle bir aparat yaptık. Bu aparatla çorabın içine koyuyoruz ve sonuç bu oluyor. Yiyenlere afiyet olsun.